Y D T netlerimi nasıl arttırdım? Şuraya koyuyorum iki, üç ve bu çok güzel. Gerçekten o kadar seviyorum ki. Sanırım süper olmayacak. Yatkınlığım vardı. Klasik zaten dilciler gerçek. Ne olursa olsun T Y T ama matematik yapamıyordum. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Çünkü fark atacağınız yer, cevabı doğru bulmak, afallıyorsun örneklerinden. Selam dostlarım. Bugün burada toplanmamızın amacı Y D T netlerimi nasıl arttırdığım ve sizin nasıl arttırabileceğiniz. Şu an bir vasfım olmadığı için de çok fazla öneri vermek istemiyorum. Ama yorumlarda isteyen gerçekten birkaç kişi olunca çekeceğim deyince de böyle sözümde durmamış gibi olmasın. İlk olarak bu videoyu izliyorsanız ilk önce hangi seviyede olduğunuzu bilmeniz gerekiyor. Ben Y D T konusunda hiç zorlanmadım diyemem. Çünkü sınav İngilizcesi tamamen bambaşka bir olay ve alışmanız gerekiyor. Deneme çözdükçe bu alışkanlığı da ediniyorsunuz. İlk olarak bu aylarda bence deneme çözmeye başlamanız gerekiyor. Haftada bir veya iki tane kendiniz bireysel olarak çözseniz süper olur. Çünkü okullarınızda muhtemelen başlamıştır zaten deneme çözme çözümü. Ayrıca kendiniz de çözün bu zamanlarda ki, e, sınav sorularına alışın. Aynı zamanda da bir yatkınlık oluyor sürekli görünce. Ve analiz ederseniz gerçekten o kadar gelişirsiniz ki size çok net söylüyorum, analiz her şey. İsterseniz bir haftanın her günü deneme çözün ama o denemeyi analiz etmedikten sonra hiçbir anlamı yok. Çünkü hiçbir şey kazandırmıyor bu deneme size. Bildiklerinizi yapabiliyorsunuz zaten. Bilmedikleriniz ne olacak yani? Size önerebileceğim bir deneme, eğer deneme çözmeye yeni başlıyorsanız Modadil'in beşli böyle kırmızı kedili bir tane denemesi var. Şuraya koyuyorum görselini. Oradan Trendyol'da olması lazım. Kendi sayfalarında var zaten. Oradan bulabilirsiniz. Deneme çözmeye yeni başlıyorsanız onunla başlayabilirsiniz. Onun dışında ben yani altmış yetmiş netlerle başlamadım Y D T çözmeye. otuz netler, yirmi beş net falan yaptığım oldu yani ilk başladığım zamanlar. on birinci sınıfı bitirmiştik. Şimdi diyelim ki bir denemeyi çözdünüz. Mesela deneme analizi nasıl yapılır? Atıyorum ilk yirmi soruya baktınız, tamam mı? Kelime veya gramerde yanlışlarınız var. Bütün kelimeleri, ya gerekiyorsa denemede yüz tane bilmediğiniz kelime olsun. Ya yirmi net yapıyor olun, otuz net yapıyor olun ama soruları tek tek analiz edin. Sorulardaki bilmediğiniz kelimeleri tek tek yazın. Çünkü muhtemelen dönem içinde o kelime zaten defalarca kez karşınıza çıkacak ve artık hani öğrenmiş olacaksınız. Ben on ikinci sınıfta başlamıştım. Şöyle soru yapıştırıyordum. Bunu daha detaylı gösterebilirsem göstereyim. Ve hani şu an baktığımda diyorum ki hani mesela gerçekten bu kelimeyi bilmiyor muymuşum? Gerçekten hani bu kelimenin bu eki aldığını bilmiyormuşum falan oluyorum. Şöyle ilk başlarda bu şekilde yapıyorum. Soruları yapıştırıp, e, notlar falan.
Daha sonra birinci deneme analizi yapmışım. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu onu da görmüyorum ama birinci deneme analizi yapmışım mesela burada. İlk denemem değil ama bu yayının ilk denemesine elli dokuz yetmiş beş net yapmışım. altmış üç doğru, on üç yanlış. Kelimeleri çıkarmışım. Grammar hatalarımı falan not almışım. Böyle kelime çalışmaları yapıyordum günlük. O gün öğrendiğim kelimeleri yazıyordum. Ö S Y M kelimeleri falan yani yazmışım. Şimdi düzenli olarak her gün seviyenize göre ya üç ya beş reading yapın. Ama bence artık beş yapmaya başlayabilirsiniz. Yanında skills ve kelime de çözmelisiniz. Aynı zamanda grammar da çözmelisiniz. Eğer mesela bir gün altmış tane skills sorusu çözecekseniz, e, o gün mini deneme yapıp ekstra olarak işte kelime ve grammar da çözebilirsiniz. on ikinci sınıfta Akın Dil'e gidiyordum dershane olarak ve kitapları o kadar iyi ki inanılmaz iyi. Gerçekten çok fazla yayın çözdüm. Ee, özellikle son zamanlarda ama en kaliteli ve sınava yakın bu ve Modadil şu an sanırım. Yani gördüğüm. Dilko hiç çözmedim deneme ama bu yıl Dilko denemesi de almayı düşünüyorum. İlk dile geçtiğimde almıştım bunları. bir, iki, üç ve diye Modadil'in. Hmm, şöyle bu Y D S, Y D T'nin bir tık daha zor olan bir sınavı zaten ama kelimelerimiz çok benziyor. Yani aynı. Sadece cümleler ve okuma parçaları bir tık daha böyle anladınız. Zaten biliyorsunuzdur belki de muhtemelen. Ee, birincisi vocab, phrasal verb ve preposition için. Yani ben çok memnunum çünkü soruları böyle uzun uzun anlatıyor. Bir noktadan sonra zaten anlıyorsunuz neden yanlış olduğunu ama e, eğer yeniyseniz böyle uzun anlatması iyi oluyor. Şu şekilde bu arada göstereyim. Durdurup da bakabilirsiniz. Öyle anlatıyor yani soruları. Nasıl grammar öyle. Bu da aynı şekilde. Her testte yirmi beş soru falan var. Bu cloze test, cümle tamamlama, paragraf ve çeviri soruları. Biraz daha reading skill'lerini geliştirmek için. Yani bu üçünü çözüyordum ben on ikide de. Şu an kalan testlerim var, hatta onları da çözüyorum bu yıl yine. Çünkü zordu bir tık. Geçen yıl bir de Y D S'nin daha farklı bir şey olduğunu on ikinci sınıfın başında falan öğrendim. O yüzden de bir tık bırakmıştım zaten. Onun dışında Y K S İngilizce, şöyle Modadil'in skill soru kitabı var böyle. Bu çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bunu alabilirsiniz. Bu arada link gibi bir şey yapacağım. Koyabilir miyim bilmiyorum ama açıklamaya koyarım, bakarsınız. Bunu açığa geçtikten sonra keşfettim. Key for English'i. O kadar seviyorum ki. Bakın. Geçen yıl denemesini almıştım. Benim videolarım sürekli dışarıdaki insanlar yüzünden sabote ediliyor.
Evet, o şekilde. Şimdi biraz deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Ee, ben deneme çözmeye başladıktan sonra çok geliştiğimi düşünüyorum. Çünkü deneme çözmeye başladıktan sonra hangi konuda yanlış yapıyorsanız onun üstüne çözdüğünüz sorular size o konuda geliştiriyor. Sonra sınavda atıyorum paragraf tamamlamamı. Ee, paragraf tamamlamada üç tane yanlış yaptınız. Bir sonraki denemede yine çok yanlış yaptınız. Bu sefer paragraf tamamlama üzerine çalıştığınız zaman netleriniz de yükseliyor. O soru tarzını da öğrenmiş oluyorsunuz. Ki okuma parçaları için genel olarak yapabileceğiniz şey gerçekten her gün düzenli reading çözmek bence ve kelime öğrenmek. Kelime öğrenmek ve reading gerçekten bence bu sınavı kazanmanın en temel şeylerinden biri. Grameri boşuna öğreniyoruz falan diyenlere de katılmıyorum çok fazla. Çünkü sorularda bazen çeviride olsun, işte cümle tamamlamada, bağlaçlardan falan çok fazla soru şey yaptığımda oldu yani. Şu an e, normalde şey düşündüm ben. Her gün Y D T denemesi kesin çözeyim diye düşündüm ama e, moralim bozuldu bir tık çünkü yetmiş net yaptım en son. yetmiş beş net yapmıştım bir önceki gün. Ya şaşırdım ve gramerde hata yapmışım yani. E, gramerim hiçbir zaman sanırım süper olmayacak. Onun üstüne düşeceğim. E, size buraya Modadil'in vocab kampı ve gramer kampı olması lazım. Buraya koyacağım videolarını yine arattığınızda YouTube'da bulabilirsiniz. Hmm, her gün o videolardan kamp şeklinde yapabilirsiniz. Üstüne soru çözerseniz süper olur. Ve not alın kesinlikle. Yani boş boş izlemeyin. Hep bir kalem ve bir not kağıdı olsun önünüzde. Yani benim dilim, ben hep şey diyordum hani zaten dile geçerken de öğretmenim anneme şey demişti veli toplantısında, hani dile yönlendirin, dili çok iyi falan diye. Zaten küçüklüğümden beri hani bir yatkınlığım vardı. Yabancı müzikler olsun, yabancı sanatçılar olsun. Çok ilgiliydim. Klasik zaten dilcilerin başlama şeyi de böyledir. <clears throat> Matematik yapamıyorum diye geçmedim asla dile ama matematik yapamıyordum gerçekten. Bu arada ne kadar Y D T çalışırsanız çalışın, T Y T o kadar önemli ki. Bakın en büyük örneği burada şu an. Dediğimi yapın ama yaptığımı yapmayın asla. Kesinlikle matematik çalışın arkadaşlar. Çünkü fark atacağınız yer matematik yani. Bütün dilciler şey düşünüyor zaten. Türkçeden otuz beş üstü yapsam, sosyalden on beş üstü, on sekiz civarı yapsam, e, fen çalışsam, e, matematik. Ya herkes böyle düşünürse zaten herkes de bu şekilde yaparsa e siz nasıl fark katacaksınız? Yani ben böyle düşündüm sınav zamanına kadar. Matematik çalışmaya çalışıyordum ama hani yapamam, bilmiyorum. Gerçekten istemeniz gerekiyor ve bir noktada matematik gerçekten sarıyor arkadaşlar. Yani bunu, bunu itiraf edelim yani. Çözünce zevk alıyorsunuz bir noktada. Hani O soruların çözülmüş hali, işlem yapmak, silmek, cevap bulmaya çalışmak, cevabı doğru bulmak çok motive ediyor bence. Anlatmadığım bir şey var mı bilmiyorum. Keşke önceden önüme böyle bir not kağıdı alıp e, bahsedeceklerimi söyleseydim. Kısacası şimdi e, okula okula herkes gidiyor sanırım bu yıl. Bu açığa geçememe muhabbeti ne zaman geldi bilmiyorum ama belki on birde geçip izleyenler falan varsa e, çalışmalarınız farklı olacak arkadaşlar. Yani okulda olabildiğince boş vakitlerinizi değerlendirin. Okulda yapabileceğiniz ve yaparken verim alabileceğiniz şeyleri okulda yapın. Ama verim alamıyorsanız ve sürekli yanlış çıkartıyorsanız yapabildiğiniz halde normalde okulda yapmayın. Gelin evde yapın. Ee, onun dışında bence ev dışı ortamlarda deneme çözmek bence çok önemli. Çünkü sınav anında bir afallıyorsunuz. Yine, yine örneklerinden. Sınav anını yönetmek tabii ki çok önemli. Sürekli mola verme lüksünüz olduğunda bu pek hoş bir durum olmuyor. O yüzden dışarıda çözmek, o baskı, işte diğer insanların da çalışıyor olması, hafif gelen hışırtılar, su sesleri falan tam olarak sınav ortamına çok uygun. O yüzden bol bol kütüphanede deneme çözün. Ama bunu daha çok son aylarda yapabilirsiniz. Şu an daha çok eksik olan konularınızı bitirmeye ve her konu çalıştığınızda o konuyla ilgili soru çözmeye çalışın. Artı olarak dediğim gibi her gün mini deneme çözseniz süper olur. Ee, haftada iki günde okul dışında kendiniz deneme çözerseniz ve analiz ederseniz çok fazla şey kazanırsınız da. Öyle yani kısacası. Buraya Modadil'in bir kampını da bırakacağım. Ee, yapam iki bin yirmi dört için Osman Hoca ve Murat Hoca anlatıyor. Yapamadığınız konuları yine tekrar buradan dinleyebilirsiniz. Ee, üstüne de soru çözün. Öyle yani diyebileceğim pek başka bir şey kalmadı sanırım. Umarım bu video birileri için faydalı olur. Çok mutlu olurum gerçekten. Hepinizi çok seviyorum.